Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, TÜYAP Fuarı'nın hazırlamış olduğu 2015 Kapı Pencere Cam Fuarı'nda stand ziyaretlerine devam ediyoruz. Şu anda Erdor'un standındayız. Arkamızda, yanımızda, sağımızda, solumuzda gördüğümüz ürünler de gerçekten birbirinden güzel ürünler. Bu ürünleri Açelya Hanım bize anlatacak inşallah. Açelya Hanım, fuara hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sizler de standımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz efendim. Yine fuardasınız ve birbirinden güzel ürünlerle katılmışsınız. Erdor'u bizler tanıyoruz ama tanımayanlar için bir kez sizden kısa öz bir şekilde alalım. Daha sonra ürünlerle ilgili konuşalım.
Tabii ki Erdor'la ilgili alakalı zaten sizin de dediğiniz gibi sizler bizleri çok iyi tanıyorsunuz. Bizler hemen her sene bu fuarlara katılıyoruz. TÜYAP'a da katılıyoruz, Door Fair'e de katılıyoruz. Ürünlerimizle ilgili alakalı yine yeniliklerle geldik. Yine farklı konseptlerle geldik. Siz de bizi biliyorsunuz. Biz her zaman farklı ürünleri sergilemeyi seviyoruz.
Peki Erdor markası nerede üretiliyor? Erdor nerede yatırım yaptı? Bu güzel ürünleri nerede çıkartıyor?
Erdor bu sene 2015'e çok iddialı, hızlı ve istikrarlı girdi. Erdor ürünlerini Hatay Kırıkhan'da üretiyor. Ancak ürünleri Erdor'a dünya üzerinde birçok ülkede erişim sağlayabiliyoruz artık. Çok şükür. Bununla beraber ihracatımızı arttırdık. Yatırımlarımızla ilgili alakalı yeni ürün yatırımlarımız oldu. Bunlardan kısaca bahsetmek gerekirse bu sene işte karşı tarafta gördüğümüz termoform kapıların üretimine başladık. Kapasitemizi arttırdık. Kapasitemizi %50 oranında arttırdık. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki bu ürünlerin ihracatını yapıyorsunuz. Hangi ülkeler daha çok yoğunlukta?
Erdor zaten üretiminin %85 dolaylarında, %85 civarında ürün üretimini ihraç ediyor. Nerelerde ihracatı çoğunlukla yapıyoruz? Orta Doğu ve Afrika ülkeleri. Fakat biz bu sene fuarlara çok hız verdik. Yine bu ayın 3 ile 7'si arasında Londra'da düzenlenen Eco Building fuarında katılımcı olarak yer aldık. Bununla beraber hemen ardından TÜYAP'ta hazır bulunduk. Bunun dışında Erdor bu sene inşallah 8 tane yurt dışı fuarına katılacak.
Maşallah, gerçekten hızınıza yetişmek çok zor olacak.
Teşekkür ederiz çünkü potansiyel ülkeler var. Hali hazırda çalışmakta olduğumuz ülkeler var. Özellikle Afrika ülkelerine çok ağırlık verdik. Nijerya, Fas. En yakın tarihte katılacağımız fuar ise Mayıs ayındaki Project Qatar fuarı.
Çok güzel. Peki bugün fuarın 3. günündeyiz. Ziyaretçiler açısından yerli yabancı değerlendirecek olursanız nasıl bir fuar oluyor sizin için?
Bizler için fuarlar güzel oluyor. Her sene olduğu gibi bu sene de güzel oldu. Gerek yerli gerek yabancı katılımlar bizim konseptimizle uygun, yani konseptimizi değerlendirirsek hem yerli müşterimizden memnunuz hem de yabancı müşterilerimizden memnunuz. Zaten
Yoğun bir katılım da var, ziyaretçi de var zannedersem.
standımıza yoğun bir ilgi var. Zaten bizim daha önceden de görüştüğümüz firma, yani yeni gelen müşterilerimizin dışında misafirlerimiz de oldu. Özel olarak davet ettiğimiz misafirlerimiz de teşrif ettiler.
Çok güzel. Gerçekten bu güzel sözleri duyunca mutlu oluyoruz. Bizler de Kapı Magazini olarak sizlerin sözü, gözü, kulağı olmak istiyoruz. Bir o kadar da biz fuara katılıyoruz yurt içinde ve yurt dışında, takip ediyorsunuzdur. Kapı Magazin'e her sene bir şeyler sizden duyuyoruz. Bu sene neler söylemek istersiniz?
Ben şunu söylemek istiyorum. Eğer ki sektörü takip etmek istiyorsanız, sektörle ilgili alakalı yenilikleri öğrenmek istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle gözünüz kulağınız Kapı Magazin'de olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Şımarttınız bizi. Çok sağ olun.
Rica ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olun.